Evet arkadaşlar, yine büyük bir Sezar daha. Şöyle görüyorsunuz, harika bir biçimde. Allah'ım ya, vallahi uzunca bir süre bulamadıktan sonra, yani yıllarca diyelim hatta, daha önce hiç bulmadım Sezar ama bugün herhalde yerinde olmamızdan kaynaklanıyor. Çok güzel Sezarlar var. Şöyle size şunu da göstereyim. Şöyle kopardım. Şuradan da alttan gelen beyaz bir ağ var. Şöyle bakabilirsiniz. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şöyle. Bir prensin doğuşu gibi. Müthiş. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, az önce e, hayatımda ilk defa Sezar bulmuştum. E, bunlar da ikinci defa olmuş oluyor. Bakın şöyle, şöyle ve şöyle. Ya hep görürdüm fotoğraflarını ama hiç bulmak nasip olmamıştı. Muhteşem bir duygu. İşte şöyle görüyorsunuz. Ve şurada, bu da son. Teşekkürler.